Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün nefis bir yemek tarifiyle yine karşınıza geldim. Fırında kıymalı patates yapacağız hep beraber. Bunun için beş yüz gram kadar kıymamı tavama aldım. Güzelce kavurmaya başladım. Suyunu bıraktı. Sonrasında tabii ki çekti. Şimdiden sonra artık şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamıyla tercih meselesi. Biraz bu şekilde yine kavrulsun. Kıymayı güzelce kavurmaya önem gösterelim. Böyle çıtır çıtır kavrulsun arkadaşlar. Kıyma tam istediğim kıvama geldi. Hemen bir büyük boy doğramış olduğum yemeklik soğanımı ve üç dört diş kadar da sarımsağımı kıymama ilave ettim. Biraz da böyle soteleyeceğim. üç adet de sivri biber yine yemeklik doğradım. Onu da ilave ettim. Birkaç dakikada bu şekilde sotelensin. Çok fazla zaten sotelemeye gerek yok. Çünkü yemeğimi fırına vereceğim. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığına yakın pul biber, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı da tereyağı ilave ettim. Baharat sadece pul biber ve tuz kullanıyorum. Burada tereyağı eklemekteki amacım da yemeğim çok daha lezzetli olsun istiyorum. O yüzden tereyağı kullandım. Güzelce bir karıştıracağım.
Bütün malzemeler özleştiğine göre artık bir büyük su bardağı suyumu da ilave edebilirim. Sıcak soğuk hiç fark etmez. Hemen şöyle bir taşım kaynayana kadar ocakta kalacak. Sonrasında artık ocağımı kapatacağım ve sosum hazır olacak. Ne çok sulu ne de susuz, orta kararda nefis bir sos oldu. Kaynamaya da başladı artık, hemen altını kapatıyorum ve sosumu hazırladım. Şimdi patateslerimi küp küp doğramaya geldi sıra. Toplamda yedi sekiz adet patatesim var ama patateslerim küçük olduğu için bu kadar çok. Büyük patates kullanacaksanız dört adet patates yeterli geliyor. Ben şu anda dört kişilik yemek ölçüsü veriyorum. Dilerseniz kalabalıksanız tabii ki malzemeyi artırabilirsiniz arkadaşlar. Patateslerimi borcamın içine küp küp olmak kaydıyla bu şekilde dilimliyorum. Elimle güzelce bir yerleştireceğim. Her yeri eşit olsun. Hemen hazırladığım sosumu da patateslerimin üzerine gezdiriyorum. Dilerseniz sosunu çok daha önceden hazırlayabilirsiniz. O zaman yemek yapmak çok daha kolay oluyor. Özellikle çalışan anneler için inanın bana pratik bir yemek, kurtarıcı bir yemek. Dilimlemiş olduğum domateslerimi de yine böyle yemeğimin üzerine yerleştiriyorum.
Domates dilimlerimi yemeğimin üzerine bırakmamdaki amaç da domates hem yemeğime lezzet verecek hem de kıymaların kurumasını önleyecek. Domateslerimi bu şekilde yerleştirdim. Hemen ara kısımlarına da üç dört adet biber yerleştireceğim. Yemeğimin üzerine de şöyle ıslatmış olduğum yağlı kağıdımı kapatacağım. İlk yirmi dakika kendi buharında pişsin istiyorum. iki yüz yirmi derecede fırına vereceğim arkadaşlar. İlk yirmi dakika bu şekilde, daha sonra da üzerine açacağım. Bir yirmi dakikada üstü açık pişecek. Sonrasında size göstereceğim yemeğimi. Son halini. Mis gibi kokan dumanı üzerinde kıymalı patatesim servis için hazır. E, yapımı oldukça kolay, pratik bir yemek. Malzemeleri de hemen hemen her evde bulunan malzemeler. E tabii ki fırın yemekleri zaten hepsi çok güzel olur. Hemen şimdi servisi de hazırlayayım. İnanın bana çok nefis olmuş. Patatesler yumuşacık pişmiş. Kıymalı harçla özdeşleşmiş. Harika olmuş arkadaşlar. Çok da pratik. Mutlaka siz de deneyin. Memnun kalırsınız. Harika bir tarif. Servis tabağımda bu şekilde hazırladım sunum için. Turşu ve yoğurt da çok da nefis oldu. Ee, hemen doku testini de yapalım. Size şöyle göstereyim. Patates harika pişmiş. Yumuşacık pişmiş. Umarım siz de denersiniz. Bu muhteşem lezzeti siz de tadarsınız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Burada videomu sonlandırıyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.